Meditasyonun efendisi, evrenin sürekli dönüşüm döngüsünün merkezinde Şiva yer alır. Şiva yıkımın tanrısıdır. Ama bu yıkım yok oluş değil, yeniden yaratımın ön koşuludur. O Himalayaların doğuunda meditasyona dalmış bir yogi olarak resmedilir. Gözleri kapalıdır ama her şeyi görür. Sessizliğiyle evrenin gürültüsünü bastırır. Şiva'nın üçüncü gözü illüzyonu delip gerçeği görür. Bu göz açıldığında yanlışı ve yozlaşmış olanı yok eder. Eşi Parvati ile olan ilişkisi, kozmik dengenin dişil ve eril enerjiler arasında nasıl kurulduğunun simgesidir. Bu birlikten doğan çocuklardan biri olan Ganesha, bilgeliğin ve yeni başlangıçların tanrısı. Şiva aynı zamanda Tandava denilen kozmik dansıyla bilinir. Her adımıyla evreni titreştirir, her hareketiyle zamanı döngüsel olarak yeniden başlatır. Dansı yaratılışın ritmini, yok oluşun sertliğini ve yeniden doğuşun müjdesini taşır. Damru davulu kalbin atışı gibi evrenin nabzını tutar. Şaivizm olarak bilinen inanç sistemi Hindistan'ın birçok bölgesinde hala güçlüdür. Tapınaklarında meditasyon, ritüel yıkanma, mantra okumaları ile Shiva'ya yaklaşılır. En kutsal şehirlerinden biri olan Kashi'de Shiva'nın varlığı hissedilir.